Venüs'ün sırlarla dolu yüzeyi. Kayıp kraterler nihayet ortaya çıktı. Venüs, Güneş'e en yakın ikinci gezegen. Bu zorlu gezegen adeta gizemlerle dolu bir yapboz gibi. Çoğu gezegenin yüzeyinde kraterler hakimken Venüs'te büyük çarpma havzalarının olmaması dikkat çekiyor. Gökbilimcilerden oluşan bir ekip, Venüs'ün kayıp kraterlerinin izini bulduklarına inanıyor ve bu buluş, gezegenin tarihini anlamamızda büyük bir dönüm noktası olabilir. Araştırma, Venüs'ün en eski yüzeylerinden biri olarak kabul edilen Haasteba Tessera bölgesine odaklanıyor. Bu bölge tıpkı bir kiremit deseni gibi karmaşık yüzey şekilleriyle kaplı. Radar görüntüleri burada geniş bir dizi eş merkezli halkayı ortaya çıkardı ve bilim insanları bunun ardışık iki büyük çarpışmanın sonucu olabileceğini düşünüyor. Venüs'ün bugün yaklaşık 112 kilometre kalınlığında oldukça sert bir kabuğu var. Fakat genç Venüs'te bu kabuk yalnızca 9 kilometre kalınlığındaydı. Gezegene çarpan büyük bir gök cismi bu ince litosferi delip lav akıntılarına yol açmış olabilir. Lavlar katılaştıkça bugün gördüğümüz tessera yapıları oluşmuş. Ancak Venüs'ün hikayesi burada bitmiyor. Yüzeye doğru yükselen eriyiklerin oluşturduğu kalıntı adı verilen katman, çevresindeki mantodan daha güçlü ve aynı zamanda daha düşük yoğunlukta. Bu durum, lavlarla dolu yüzeyin altında gezegeni yukarıya doğru iten bir hava yatağı etkisi yaratıyor. Venüs'te bu güçlerin bir araya gelişi, gizemli tessera yapılarının bugünkü konumuna gelmesini sağlıyor. Bu keşif, Venüs'ün derin geçmişine ışık tutuyor ve gezegenin bilinmeyen sırlarını açığa çıkarmaya devam ediyor. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.